Başlattığımız kampanya ile ilgili bir haberi bir duyurayım arkadaşlar. Mont bot kampanyalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Koronavirüs oldum, onu rafa kaldırdım sanmayın. Kaldığı yerden devam ediyor. Yeni yeni montlar geliyor. Yeni, hatta Adana'dan da geldi. Çukurova Belediye Başkanı Sayın Soner Çetin de gönderdi. Bir e, ekrana getirelim haberimizi, daha sonra devam edeceğiz. Biz doğudaki çocuklarımıza bot ve mont e, göndereceğiz. Bu yüzden ben tüm Türkiye'ye buradan çağrıda bulunmak istiyorum.
Fulya Öztürk, bu kış çocuklarımız üşümesin dedi, çağrısını yanıtsız bırakmadınız. Binlerce çocuğun yüzü güldü. Geleceğin teminatı çocuklarımız için yardımlarınız adresimize gelmeye devam ediyor.
Şimdi ekip arkadaşlarımla beraber çocuklarımız için, öğrencilerimiz için bu montları kolilere koyacağız. dört beş yaş. Ay şunun güzelliğine baksana. Ay çok şeker gerçekten ha.
Bunda yok ama bu da.
Bu da olur yani. Gönderen herkesten Allah bin kere razı olsun. Çocuklarımız bu montlar sayesinde bu kış üşümeyecekler. Gerçekten çok güzel ürünler göndermişler. Sağ olsunlar herkes.
Ardından da ihtiyaç sahibi okullara ulaştırmak için yola çıkarttı. Bu hafta Şırnak'ın İdil ilçesindeki Okçu İlkokulu ve Ortaokulu öğrencileri yardımlarınız sayesinde hiç üşümeyecek.
Kampanyalarımız tüm hızıyla devam ediyor. El uzatan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz haftalarda Tuzla Belediyesi, Başakşehir Belediyesi kampanyamıza katılmıştı. Ve bir destek de memleketim Adana'dan geldi. Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin, sevgili başkanım aradı beni. Ben de varım Fulya kardeşim dedi. Soner Başkanım,
<laughs> Merhabalar, merhabalar. Fulya, güzel kardeşim benim.
canımsınız, sağ olun.
Adana'nın gülü. Sen, seninle gurur duyuyoruz canım benim.
So Canımsınız Soner Başkanım ya. Ben geçen de bir anımı anlattım, Instagram'da yazdım. Ya çok gerçekten çok güzel, çok şeker bir insandır Soner Başkan. Bir gün hatırlar mısınız bilmiyorum, düğüne geç kalmıştım. Beni başkanım dedim, beni düğüne bırakır mısınız? Beni düğüne <laughs> bırakmıştı başkan.
Ya emrin olur, seni pizzana gene bırakırız Fulya'cığım.
Ya canımsınız. <laughs>
<laughs> <laughs> Bunlar önemsiz şeyler. Biz seni seviyoruz.
Sağ olun.
Biz seni çok seviyoruz Hülya'cığım.
Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Adana, Adana seni seviyor. Türkiye seviyor ama Adana ayrı bir seviyor.
Ay memleketim yahu. Başkanım <laughs> çok güzel yüz tane mont gönderdiniz. Şıkır şıkır, sıfır, mis gibi montlar ulaştırıyoruz doğudaki okullara.
Evet.
İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ediyorum. Sen de iyi ki varsın. Gerçekten seninle boşuna gurur duymuyoruz. Yani şu günlerde, ekonomik krizin bu kadar yoğunlaştığı şu günlerde, hani Sayın Genel Başkanımızın söylediği Kara Kış Fonu'nun da bir başka versiyonudur bu yapılan yardımlar aslında bizim açımızdan. Ama şunu söyleyeyim Hülya'cığım, biz yedi buçuk yıl önce göreve ilk geldiğimizde baktık ki yapılması gereken ilk işlerden biri sosyal belediyecilik kapsamında Gıda Bankası oluşturmak.
Hı hı.
Gıda Bankası'nı oluşturduk. Çok şükür bugün her ay beş binin üzerinde aileye gıda yardımında bulunuyoruz. Bir de ona ilaveten e, kılık kıyafetle ilgili hayır çarşısını e, gündeme getirdik.
Ne güzel.
Hayır çarşısında inan e, sünnet kıyafetinden e, nişan kıyafetine, e, gelinliğe varıncaya kadar o kadar çok malzeme var ki e, Çukurova'nın dört bir tarafını e, giysi toplama kutularıyla donattık.
Hı hı. Ya. Ne güzel.
Yani vatandaşlarımız, hemşehrilerimiz kullanmadığı kıyafetleri oraya e, bıraktılar.
Ay ne güzel.
Onları aldık, ütüledik ve e, yıkadık. E, ihtiyaç sahipleriyle buluşturduk. Onunla da yetinmedik. Yani e, yeni kıyafetlerle de vatandaşlarımızı, hemşehrilerimizi buluşturduk.
Hı hı. Başkanım bize daha da gönderebilirsiniz ha.
Tabii, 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 tabii.
<laughs> Bize daha da gönderebilirsiniz.
Sen nerede ihtiyaç varsa biz oradayız.
Kabulüz yani. <laughs>
Çukurova Belediyesi ihtiyacı olan, ya bırakın e, Irak'taki Türkmenlerden tutun da Türkiye'nin neresinde yardıma ihtiyaç varsa, e, deprem olan bölgelerde, e, doğal afet yaşanan yerlerde, her yerde biz varız Allah'ın izniyle.
Ya çok teşekkür ediyorum ya. Hı hı. İyi ki varsınız.
Seni de tebrik ediyorum bu kadar güzel bir işe vesile olduğun için.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Bizi de <laughs> ben teşekkür ediyorum. Ee, başarılı çalışmaların devamını diliyorum. Ne zaman ihtiyaç olursa biz buradayız.
Çok sağ olun.
Her zaman abin, abin, abin burada, merak etme.
Allah bin kere razı olsun. Ay çok teşekkür ediyorum Soner Başkanım, Soner abim, Adana'ma, Çukurova'ya selam olsun. Yüce gönüllü e, Çukurova Belediye Başkanı'na, Soner Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Başka belediyeler varsa efendim kapımız açıktır. Lütfen bekliyorum, ben ulaştırıyorum doğudaki okullara. Bir e, Bursa'ya da örnek olduk. Yani aslında Bursa bize örnek oldu bence. Onlar da dokuz e, çok e, evvelden başlamışlar. Söylemek istiyorum. Kardeşim Üşümesin projesini başlattı. iki bin on üç yılında Uludağ Elektrik Dağıtım A Ş, U E D A Ş, İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle onlar da iki bin on üç yılından bu yana e, Kardeşim Üşümesin projesini yapıyorlarmış. E, Huzeyfe dostum, güzel kardeşim söyledi. Abla biz de yapıyoruz, ne güzel şeyler oluyor Türkiye'de dedi.
Zor zamanlardayız efendim. Birbirimize destek olacağız. Bursa'ya, Adana'ya ayrıca selamlarımı, sevgilerimi, sevgili kardeşim Huzeyfe'ye de selamlarımı gönderiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.